Yeni doğan bir bebekte hipospadias saptanmışsa biz çocuk ürologları bir an evvel görmek isteriz. Ondan sonra plan yapmamızda fayda var. Hastamız yeni doğan döneminde görmüş. Muhtemelen hekim arkadaşlarımız bize gelmesini söylemiş ama ne zamanını soruyor. Çünkü şöyle ki hipospadias derin bir hipospadiassa, yani idrar deliği pipinin çok altındaysa veya herhangi bir lokalizasyondaki hipospadiastan beraber yumurtalarından biri ele gelmiyorsa biz bir kere bu çocuğun cinsiyetiyle ilgili şüpheli bazı tetkikler yaparız. Yani demek ki yeni doğan döneminde nüfus cüzdanı çıkartmadan biz erkek mi kız mı ayrımı yapacağız. Yaptık. Erkek yönde hipospadiası takip ederken idrar deliği ucunda açılmışsa, yani pipinin ucuna doğru açılmışsa onlarda darlık olabilir. İşte doğduğu zaman yeni doğan döneminde biz gördüğümüzde görürsek o darlık var mı yok mudur diye mutlaka test ederiz. Darlık varsa önlem alırız. Yoksa ne yaparız? Bizim toplumumuzda sünnet çok var. Deriz ki bu hastamıza sünnet yaptırmayın ama bizim ideal bir zamanımız altı aylık civarında ameliyat gerekir. altıncı ay zamanında öncesinde de pipinin yapısı bazen küçük olabiliyor. Ameliyata hazırlanmak açısından birkaç ay öncesinde de özel iğnelerle pipiyi ameliyata hazırlamak gerekiyor. Demek ki biz yeni doğan döneminde görürsek pipinin yapısına göre bir bazı kontroller yapacağız. Bazen de ameliyata hazırlık yapacağız. Ameliyatı da distal uca yakın bir hipospadiassa genelde artık altı ay diyoruz ama biz dördüncü aydan itibaren bir yaşına kadar bu ameliyatları bitirmek istiyoruz.